29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları ülkenin dört bir yanında coşkuyla devam ederken 99. yıla denk gelen TOGG'un Gemlik Fabrikası açılış töreninde görsel şölen yaşandı. Açılış törenini eski başbakanlardan Tansu Çiler onurlandırırken çok fazla sayıda siyasi parti temsilcisi de katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi temsilcileri ise açılış törenine katılmadı.
Biraz daha açalım. Bu cevabını da
Açılış konuşmasını TOGG CEO'su Mehmet Gürcan Karakaş'ın ardından TOGG Yönetim Kurulu Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu gerçekleştirdi. Sanayi ve Ticaret Bakanı Mustafa Varank'ın konuşmasıyla devam eden açılış törenine konuşmasını yapmak üzere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan TOGG Anadolu'yu kullanarak geldi.
Alkışlar eşliğinde TOGG'umuzu uğurluyoruz. İlk aracımız. Evet.
Şu anda bizim bulunduğumuz huzurlarınızda.
Gücünü yansıtan bir otomobil, bir akıllı cihaz. TOGG. Efendim hoş geldiniz.
60 yıldır hayalinin kurulduğunu belirten açılışta konuşmasını gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, TOGG'un 85 milyonun ortak gururu olduğuna değinerek bu bir memleket meselesidir dedi.
TOGG, Türkiye'nin 85 milyonun ortak gururudur diyor. Ülkemizin dört bir yanından ve dünyanın çeşitli yerlerinden Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG'un başarısı için destek veren, dua eden herkese gönülden teşekkür ediyorum. Bu bir memleket meselesidir diyerek bugünkü heyecanımıza ortak olan siyasi parti genel başkanlarına, milletvekillerine ve devletimizin her kademesinden arkadaşlarımıza, elbette en başta da aziz vatandaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum.
Dünyanın pek çok yerinde kullanılması hedefiyle Türkiye'nin vizyonu olarak görülen TOGG'un Gemlik Fabrikası açılış töreni Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın duasıyla sona erdi.
Milli otomobilimizin şu anda banttan iniş merasiminde gurur yaşıyoruz. Ya Rabbel Alemin, devletimiz için, milletimiz için hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi. Burada çalışan kardeşlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Milletimizi, devletimizi ilelebet payidar eyle ya Rabbi.